Evet, değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, on beş Kasım iki bin yirmi gününden yine huzurlarınızdayım. Yine naçizane bir fikrimi paylaşmak istiyorum. Değerli dostlarım, kısa keseceğim. Bugün benim doğum günüm. on bir Kasım bin dokuz yüz elli altı günü Ardahan Çıldır Başköy'de doğ-, dünyaya geldim. Ve insanın doğduğu yer değil, doyduğu yerdir memleketi derler. Oradan hayat şartları ağır olduğu için, hayat şartları kötü olduğu için İstanbul'a geldik. Şu anda naçizane İstanbul'da hayatımızı idame ettiriyoruz. Dolayısıyla benim bugün doğum günüm. Değerli arkadaşlarımla onu paylaşmak istedim. Naçizane bir de fikir vermek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, çeşitli engebelerden geçtik. Hayat kolay değil. Oradan ayakkabısız geldik, ayak yalın geldik diyebilirim. Kara lastikle geldik, Trabzon lastiği giyerdik. Herkes bunu bilir. O lastiğe geldik. yetmiş üç yılında fırın köşelerinde kamyon şoförlüğü, tır şoförlüğü, taş ocakları, kum ocakları, kömür ocakları derken devlet babanın kollarına sığındık. O zaman gerçek devlet baba vardı tabii. Onun kollarına sığındık. Rahmetli Özal'ın döneminde işe girdim. Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ambulans şoförlüğü. on sene orada, on sene Erenköy Ruh Sağlığı, beş sene yüz on iki Kızılay'da çalıştım arkadaşlar. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, dedim ya engebelli hayatlardan geçtik geldik. O açlığı yendik, yokluğu yendik. Allah'a bin şükür diyelim. Ve rahata kavuştuk. Evim var, arabam var, param var, huzurum var. Allah'a bin şükür olsun. Bu kalp temizliğinden oluyor. Naçizane burada ne işliyorum size? Değerli arkadaşlarım, bakınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz altmış yaşında öldü. Büyük Atatürk elli yedi yaşında öldü arkadaşlar. Annem altmış beş yaşında öldü. Babam altmış altı yaşında öldü. Ve ben, ben on beş Kasım iki bin yirmi günü bugün altmış dörde girdim. Ne demek istiyorum? Biz de öleceğiz. Kısa zamanımız var. Yani kısa zamanımız var. Neden? elli yedi, altmış üç, altmış beş, altmış altı. Onlar arasında dört beş sene, bilemediniz iki sene bir ömrümüz var. Dolayısıyla buradan ne işlemek istiyorum sizlere? Arkadaşlar, fazla tamahkar olmayın. Onun dört kat dairesi var, benim niye olmasın? Onun iki katı var, benim niye olmasın? Başınızı sokacak yuvanız olsun. Altınızda bir arabanız olsun. İki üç tane değerli dostunuz olsun, yetiyor artık. Zaten koronavirüs iki bin yirmi yılından sonra dostluğu bitirdi. İnsanlık bitti. Bunun düzelmesi yıllar alır arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Bayramlara da etkileyecek. Bayramlarda kimse kimseye gitmeyecek. Şeker bayramı, kurban bayramında kimse kimseye gitmeyecek. Dostlukları bitirdi bu virüs. Bu da benim tahminim. yüzde doksan dokuz Allah'ın takdiridir diyorum arkadaşlar. Neden derseniz dünya çok bozuldu. Arkadaşlar doyumsuz olduk, doyumsuz. Saraylar istiyoruz, köşkler istiyoruz, para istiyoruz, dolarlar istiyoruz. Ya gözüne dizine dursun arkadaş ya. Bu ne tamahkarlık ya. Oyum olsun, buyum olsun, şuyum olsun. Olmaz kardeşim, olmaz. On dairesi olanlar memleketlerinde sürünüyorlar. İstanbul, Ataşehir gibi yerde on dairesi olanlar memlekette sürünüyorlar. Trilyonlu olan adamlar virüsten ölüyor. Neyi götürüyorsun arkadaş? İki buçuk metre bez götüreceksin bu. Onun için benim naçizane dostlarıma buradan söylediğim, lütfen tamahkar olmayın. Makul olun. İyimser olun. Sevecen olun. Gözü tok olun arkadaşlar. Yiyecek aşınız, ufak bir paranız olsun. O size yeter arkadaşlar. Onun katı var, bunun yatı var. O nereden arabayı aldı, o nereden aldı arsayı, bu nereden daireyi aldı. İnan ki bir şey götüremeyeceksiniz. Takdir buyurun. Ne diyorum size? Çıldır'dan, Başköy'den kara lastikle geldim. Sene yetmiş bir. Fırın köşesinde sepette ekmek taşıdım sırtımda. Allah razı olsun Dursun Ali Şekerci diye bir Rizeli adam bana ehliyet aldı. O ehliyetin sayesinde bir devlet işine girdim. Kamyon şoförlüğü, tır şoförlüğü, kömür ocakları, taş ocakları beni yıprattı. Ve takdir buyurursanız on dört yaşında İstanbul'a geldim. Yaş altmış dört. elli yıldır koşturuyorum. Burada neye üzüldüm? Yaptığınız iyiliğin karşılığı olmayınca buna üzülüyorsunuz. Biliyorsunuz. Yani koşturuyorsunuz, koşturuyorsunuz. Kime iyilik yaptım diyorsunuz. Çocuklarınız nankör çıkıyor. Dostlarınız nankör çıkıyor. Bakınız, Allah sonumuzu hayra çevirsin. İnternet mi bozdu, dünya mı bozuldu? Çocuklarımız çok saygısız. Ben bayramda babamı aramam ya, ne gerek var diyenler var. Babasını dövenler var. Annesini bıçaklayanlar var. Dünya bozulmuş arkadaşlar. Bizler bozulmayalım. Ölümü düşünelim. Ölümün gerçek olduğunu düşünelim. Ölüm var. Demin ne dedim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz altmış yaşında, Atatürk elli yedi yaşında. Daha nice büyüklerimiz öldüler. Biz de öleceğiz. Ölüm kaçınılmaz arkadaşlar.
Bu vesileyle başınıza arttım. Yaş günümü kutlayan değerli arkadaşlarımın gözlerinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Sevdiğim kişilerin yanaklarından öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yaş günümü kutladığınız için ben de huzurunuzda sizler için mum söndürüyorum. Bakınız. Yalnız mum söndürüyorum. Biraz sonra da bir çay yapacağım. Çay içeceğim. Böyle kutluyorum ben. Naçizane yalnız olduğum için. Allah kimseyi de yalnız bırakmasın. Dostsuz da bırakmasın. Allah'a emanet olun. Evet dostlarım, sizin için yaptım. Kalın sağlıcakla. Her zaman görüşelim. Her zaman böyle konuşalım. Ama ölüm gerçek arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.